Hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk hocam.
Güneş ve ay tutulmaları bu dersimizin adı ve ay ne tutuyorsun Allah Allah.
Tutuluyorum hocam ben buna.
Bugünkü dersimizde güneş ve ay tutulmaları nasıl oluştuğunu öğreneceğiz.
Çok zor konular hocam ya.
Merak etme. Süper bir konu gerçekten de ve bu konunun içerisinde senle beraber güneş tutulması, ay tutulmasını beraber öğrendikten sonra burada kavramlarımız güneş, ay, yeni ay, dolunay biliyorsun. Yeni ay ve dolunay ayın evreleri değil mi?
Evet hocam.
Bunlara beraber bakacağız. Çok basit bir mantık var. Sana hemen göstermek istiyorum bu arada. Ama öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bak güneş tutulması aslında hayatımızın içinde şöyle oluyor.
Oo, havalı.
Bak hemen göstermek istiyorum. Normalde sen böyle duruyorsun, tamam mı? Filtreli gözlüğünü aldın ve bakıyorsun güneşe. Ve bir anda güneşin önüne bir cisim geliyor.
Aa.
Allah Allah. Güneşin önüne bir cisim geliyor ve kapanıyor bir anda ortam.
Oo.
Bak gündüz vaktiyken ortam bir anda karardı.
Gece oldu hocam.
Resmen gündüzün ortasında gece yaşıyorsun. İşte bunun olması Tonguç evladım benim.
Bu güneş tutulması hocam.
Güneşin gözükememesi değil mi?
Oo.
Güneş bir anda yok olunca Tonguç'um işte buna tutuldu diyoruz. Güneş tutuldu. Yani güneş yok oldu. Güneşin yok olması aslında. Nasıl yok oluyor Allah aşkına bir anda gündüz vakti güneş?
Aynen hocam, ne kadar garip oldu ya.
Güneş normalde gündüz vakti görmez miyiz?
Bir anda gece oldu hocam ya.
Aynen. Güneşi gündüz görüyoruz ya. Güneşin bir anda yok olması, karanlık olması bize güneşin tutulduğunu gösteriyor Tonguç evladım benim. Şimdi sana bunun nasıl olduğunu anlatmak istiyorum. Basit bir deneyle, Dünya burada. Burada ay var diyelim, tamam mı? Bu da bizim için ne olsun el feneri?
Güneş.
Harika. Güneşten gelen ışınlar normal dünyayı aydınlatıyor değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Harikasın. Dünyamız burada olsun. Ay burada olsun ve güneşimiz burada olsun. Normalde ay burada değilken bak güneşten gelen ışınlar dünyayı aydınlatır. Süper.
Güzel, çok güzel.
Burası gündüz olur, burası da gece olur değil mi?
Evet hocam.
Peki Tonguç'um, ay bir anda etrafından dolanırken araya girerse buradan gelen ışınları kesmez mi güneşin dünyanın üzerine gelen ışınları?
Evet.
O zaman ne olur? Dünyanın bir yerinde ayın gölgesi oluşur. Ay yüzünden güneşin ışınları dünyaya ulaşamaz.
Ulaşamadı.
Belli bir bölgesinde ama her yerinde değil, unutma bak.
Ha.
Sadece belli bir bölgesinde. Mesela Çorum'da. Mesela işte sallıyorum Chicago'da.
Dünyanın merkezi zaten hocam.
Ve evet dünyanın merkezi Çorum bu arada.
Center of the world.
Aynı zamanda mesela işte sallıyorum Papua Yeni Gine'de. Sadece belli bir bölgede güneş bir anda gözükmez hale gelir. Çünkü ay o kadar büyük değil yani. Gölgesi o kadar büyük bir yeri kaplayamaz.
Ha. Dünyadan küçük bir şey.
Çünkü ay dünyaya göre o kadar küçük ki mercimek tanesi gibi, dünyada futbol topu gibi öyle düşün. Yani bayağı bir arada da fark var.
Oo.
Dolayısıyla onun bir gölgesi şurada bir yerde oluşuyor. Mesela nasıl benim evim gölgesi burada bir yerde oluşuyorsa böyle hafiften.
Evet hocam.
Dolayısıyla bunun da gölgesi dünyanın üzerinde bir yerde oluşuyor ve güneş gözükemez hale geliyor. İşte buna ne diyormuşuz evladım benim?
Ay tutulması.
Hayır Allah'ım, güneşi göremez hale geliyoruz.
Ha pardon, güneş tutulması.
Bak gündüz olan bu olaya güneş tutulması adı veriyoruz.
Güneş tutulması.
Bak gündüz olması çok önemli. Hemen sana göstereceğim. Şimdi dolayısıyla anlatacağım. Bak güneşimiz burada, güneşimiz burada.
Dünyamız burada.
Güneşle dünyanın arasına ay girerse güneş tutulması.
Harikasın, işte bu kadar. Ay da bu araya geldiği anda bir anda ne oluyor?
God.
Ne oluyor Tonguç'um? Güneş, ay, dünya, God şeklinde. Evet, gerçekten de eskiden eski insanlarda mesela İnka toplumu, işte mesela Machu Picchu'daki neydi onun adamların adı?
Maya.
Maya değil onlar galiba.
Aztek.
Evet, Aztekler galiba. Evet. Bunların hepsi neye inanıyordu? Güneş tanrısına inanıyordu. Güneşe tapıyorlardı. Güneşe taparlarken güneş hiçbir zaman yok olmaz falan diyorlardı.
Çarpılarak gittiler.
Sonra bir bakıyorlar tak diye güneş tutulması olunca onlar için çok özel günlerdi.
Aa.
Çünkü bir anda kendi şeylerini göremez hale geliyor değil mi?
Oo. Ay.
Tanrılarını göremez. Dolayısıyla God dediğimiz şey, God da tanrıdır İngilizce'de bu arada. Bu araya geldiği anda diyeceksin güneş gözükmez hale geldi. İşte hangi işte dolayısıyla diyorsun ki bak burada inandıkları tanrının oluşması için ne gerekiyormuş Tonguç benim? Burada GAD.
Güneş, ay D.
Oradan aklına getirebilirsin. GAD, güneş, ay, dünya. Ay ortada, güneş ve dünyanın arasında olması gerekiyor. Peki burada ayın gölgesinin dünya üzerine düşmesi sadece belli bir bölgede oluyor. Ufacık bir bölgede bak. Şu bölgede mesela. Şu bölgede işte Çorum, Chicago, Papua Yeni Gine, eski Gine de olur, Yeni Gine de olur, Yukarı Gine de olur, Yukarı Sakarya falan filan.
Çorum. Papua Eski Gine. Fark etmez. Aa.
Bunların hepsi olabilir.
Aa.
Şimdi Tonguç'um, güneşin ışınlarının sadece belli bir bölgede. Peki ne zaman oluyor bu? Çok önemli. Bir kere güneş tutulması ayın hangi evresinde oluyor? Ayın evrelerini hatırlar mısın seninle beraber? Hatırlarım.
Evet hocam.
Dünyamız buradaydı Tonguç Elen Bey'im. Ay Tonguç Elen Bey'im. Güneşimiz buradayken, ay buradayken Tonguç Elen Bey'im, biz buna ayı hiç göremeyiz. Çünkü ay yansıtamaz. Çünkü arkasına yansıtır, bu tarafa geçer. Biz bu evresine Tonguç'um ayın yeni ay evresi diyoruz. Ay eğer burada olursa, ay burada olursa buna biz dolunay evresi diyoruz. Ay eğer Tonguç'um burada olursak şöyle dönüyordu, dolanıyordu. Buna ilk dördün diyoruz. İlk dördün evresi diyoruz. Ve buna da son dördün evresi diyoruz. Peki nasıl gözüktüğünü hatırlıyor musun ayın bu devrelerde? Mesela burada Tonguç Eren Bey'im kapkaranlık gözüküyor. Yani burada evet ay şöyle kapkaranlık gözüküyor.
Daha yeni, daha doğacak.
Hiç gözükmüyor daha doğrusu. Burada tam gözüküyor. Burada sağ tarafı aydınlık, sol tarafı karanlık gözüküyor. Burada da sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlık gözüküyor. Son dördünde sol tarafı aydınlık, son sol. Şimdi bunlar eski öğrendiğimiz ayın evreleriydi. Şimdi sana hemen şunu gösterelim. Bir kere şu araya gelebilmesi için hangi evresinde olması gerekiyor ay?
Yeni ay.
Harikasın. O zaman güneş tutulmasında ay yeni ay evresinde olması gerekiyor. Bu çok önemli bir bilgi. Karşımıza çok gelecek. Peki güneş tutulması günün hangi kısmında oluyor?
Gündüz.
Gündüz kısmında oluyor. Çünkü gündüz vakti güneşi görürüz değil mi? Güneş gündüzden geliyor. Gündüz güneşten geliyor zaten. Dolayısıyla güneş gündüz vakti görülürken bir anda yok oluyor.
Evet, geceleyin zaten görmediğimiz için anlayamayız.
Geceliğin zaten görmüyoruz ki nasıl yok olduğunu nasıl anlayacağız? Öyle bir şey olmaz. Dolayısıyla gündüz vakti gözükür Tonguç'um. Çok kısa sürede olur. Kısa sürelidir. Yani güneş tutulması bir 3-4 dakika olur, geçer gider. 3-4 dakika, maksimum 3-4 dakika ve sadece belli dar bir alanda, belli bir küçük bölgede olur. Dünyanın küçük bir bölgesinde. Bölgesinde olur. Bu da çok önemli bir laf. Peki geldik güneş tutulma olayını dünya üzerinde dar bir alanda izliyoruz dedik değil mi? Kısa sürede gözlemlenir. 3-4 dakika, bazen 2-3 dakika da sürebiliyor. Onu da söylemek istiyorum. Filtreli gözlükle izlenmeli. Asla güneşe çıplak göz...
Ferragamo.
Ne diyorsun?
Havalı gözlükle izlenmeli.
<laughs> Çıplak gözle bakmamalıyız ve güneş tutulmasına bakarken de güneşe dik dik bakacağımız için mutlaka özel, bak burada özel filtreli. Bunu yazmak istiyorum. Öyle normal hayır, güneş gözlüğü değil bu aslında.
İtalyan.
Özel filtreli gözlüklerle, yani güneş tutulmasını izlemek için kullanılan gözlüklerle izlemeliyiz.
Ha.
Ve Tonguç Eren Bey'im burada böyle bakmalıyız yani. Ve güneş tutulması şöyle gözüküyor. Bak güneş burada duruyor. Sonra bir anda bir kısmı yok olmaya başlıyor. Hayda diyorsun hocam, ne oluyor? Buradan sonra daha da yok oluyor. Sonra hilal gibi olmuş, bakar mısın?
Ay.
Sonra bir anda tamamen bak güneşin etrafındaki hareyi görebiliyorsun. Görebiliyor musun? Güneşin etrafında gerçekten bir şöyle birazcık yaklaştırırsam görebiliyor musun? Ne kadar incecik bir çizgi görüyorsun ve burada güneş patlamalarını da çok iyi gözlemleme yapabiliyorlar bu arada tam o sırada.
Oo.
Sonrasında güneş tekrar görünür hale geliyor. Bu da önemli bir özellik. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Peki bu arada hemen ödevini vermek istiyorum.
Aa.
Ödevsiz bir öğrenci süpersin.
Balkonsuz bir eve benzer.
Biliyorsun ilk videomuzu yapmıştık. Güneş sisteminde Fen 1 videomuzu.
Ödevlerimi tamamladım hocam, ben hızlı çıtalardayım.
Güneş ve ay tutulmasında Tonguç Evladım benim ikinci dersimize geldik. Bu dersimizden sonra 40 soru çözmeni bekliyorum. Her kitaptan çözmen gereken çözdüğün soru sayılarını buraya teker teker yazıyorsun. 20, 10, 5, 10, 8 gibi neyse artık. Diğer kaynaklardan çözdüğünüz toplam çözdüğün soru sayısı 40'a gelmeli. Onu da söylemek istiyorum. Biliyorsun Tonguç'un bu sene yeni bir sisteme geçtik. Onu hemen sana hatırlatmak istiyorum. Burada Tonguç Evladım gördüğün gibi toplam 20 derste fendeki 6. sınıf bütün konularını bitiriyoruz.
Süper.
Bu 20 derste bitirdiğimiz bu konuları Tonguç Evladım benim burada çözdüğün soruları da burayı teker teker yazıp toplam çözdüğün soru sayısını arttırmaya çalışacaksın. Ve hemen sana söylemek istiyorum evladım benim. Burada evladım benim bir kere yol haritamız belli. Yol haritamızda gördüğün gibi 6.
Hayırlı yolculuklar.
sınıf şampiyon kampından başladık. Şu anda şampiyon kampının içerisindeyiz. Yazılı kampımız gelecek. Sonra sömestr full tekrar kampımız, sonra ikinci dönem şampiyon kampımız şeklinde süper bir yol haritası çizdik. Tonguç Kamp'ta zaten görevlerini mutlaka yapıyorsunuz. TATS uygulamasından ve Tonguç Akademi'den görebilirsin. Ve aynı zamanda Tonguç Akademi'nin bu haftaki ödevlerimiz.
Burada da yazıyor programımızda. Bu hafta sözlükte anlam, bölme bölme kuralları ve life konusu ve peygamber ve ilahi kitaplar konusunu işleyeceğiz seninle beraber. Hadi bakalım, hazırsan süper ilerliyoruz gerçekten de. Ve ödevlerini yapmayı ihmal etme. Tüm derslerden T2 yapmanı istiyorum. 6. sınıf kitaplarımızda bazı gecikmeler var biliyorum. Çünkü müfredat yenilendiği için Tonguç Eren Bey'im şampiyon paketimizi daha çıkartamadık. Çünkü içinde şampiyon paketimizden ödevleri veriyoruz ve içinde bir sürü kitabımız var. Bir sürü kitabın hepsi bir anda müfredat güncellemesinden yenilendi ve Milli Eğitim Bakanlığı müfredat güncellemesini son hafta yayınladı. Yani okul açılmadan bir hafta önce yayınladı.
Ay.
Gerçekten de çok ciddi manada bir zaman baskımız oldu. O yüzden bazı kitaplarımız geç kaldığı için şu an sadece tüm derslerden ödev veriyorum. Ama 0'dan 6'ya sayısal kitabımız da yepyeni müfredata uygun bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Mesela buradan da güneş sistemini zaten işlemiştik seninle hatırlıyorsan. Burada Tonguç Evladım benim güneş ve ay tutulmalarıyla alakalı gördüğün gibi sayfa 126-127'yi de yapabilirsin istersen diyorum. Tüm derslerden de fen kısmını açtığın zaman Tonguç'um güneş ve ay tutulmaları ikinci testi çözmeni istiyorum. Soru Bankası ve hatta bugün daha onun kontrolünü yaptık. Soru Bankası ve Dinamo kitaplarımız hemen bu hafta çıkıyor. İnşallah seninle beraber bunları çözebileceğiz. Tonguç evladım benim, harikasın, süpersin. Onu hemen kapatalım. Süpersin, harikasın. Evet. Şimdi geldik Tonguç'um ay tutulmasına. Evet, buğulu bir kameraya bir şey mi bulaştı? <laughs> Ne oluyor?
Hocam yıldızları yaptık hocam.
Evet. Evet, harikasın.
Yıldızlar.
Ay tutulmasına başlayalım. Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuya geldiğinde dünyanın gölgesi bak güneş, dünya burada dururken ay böyle dolaşıyor ya Tonguç'um dünyanın etrafında.
Evet hocam.
Şimdi buraya geldiği zaman ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor, güneş tutulması.
Evet.
Ama buraya geldiği zaman Tonguç Eren benim normalde ay bir dakika, ay burada dolunay evresinde.
Aa, ay karanlıkta kaldı.
Dolunay evresinde ay nasıl gözükür?
Apaydınlık. Ya full.
Baba apaydınlık full gözükür değil mi? Böyle yüz yuvarlak gözükür. Hatta geçen hafta öyleydi. Şimdi bu tam gözükürken Tonguç Eren bir anda bak bir anda tam bu aynı hizaya geldiği için güneşten ışınları alıp dünyaya yansıtamıyor ay.
Ay.
Dolayısıyla ay bir anda dolunayken karanlık hale geçmiş oluyor.
Ay ayna.
Hatta kanlı dolunay vardı geçen seferler, hatırlıyor musun? Kanlı dolunay aslında yine burada ayın dünyanın gölgesinin altına düşmesinden kaynaklanıyor.
Kanlı ay, evet.
İşte bir anda ayın gözükmemesi halinde, ay dolunayken buradayken bir anda ayın gölgesinin, dünyanın gölgesinin ayın üzerine düşmesi haline biz ay tutulması adını veriyoruz. Bu şekilde olduğu zaman Tonguç Eren benim ve ay yansıtacak ışın bulamıyor. Dolayısıyla görünmez hale geliyor. Ben hemen sana göstermek istiyorum. Ay tutulması bir kere ayın dolunay evresinde olur.
Güneş tutulması yeni ay evresindeydi.
Çünkü zaten ayı biz dolunayken tam görürüz değil mi? Ve hangi zaman görürüz? Gece görürüz tabii ki. Ayı gece görmez miyiz?
Evet hocam.
O zaman ay tutulması gece olan bir hadise ve uzun sürüyor Tonguç evladım benim. Yani ay tutulması böyle 2-3 saat sürebiliyor. Ay tutulmasını böyle net bir şekilde gözlemleyebiliyorsun.
Oo.
Ve dünyanın büyük bir bölgesinde gözlemleniyor. Büyük bölgede gözlemleniyor. Yani dar bir bölgede gözlenmiyor güneş tutulması gibi. O zaman dünyanın üzerinde daha geniş bir alanda gözleniyor. Tutulma uzun süre gözleniyor ve çıplak gözle izlenebiliyor Tonguç'um. Hiç problem yok. Filtreli gözlük takmana gerek yok.
İyi bari.
Burada gördüğün gibi. Bak ne oluyormuş burada evladım benim?
İlk başta yeni ay var.
Evet, harikasın.
Sonrasında fındık ay.
Sonra hilale gibi dönüyor.
Sonra hilal gibi oluyor.
Sonra bir anda ne oluyor? Kapkaranlık hale geldi.
Simsiyah oldu. Dolunay kapkaranlık oldu ama filtreli gözlük sayesinde ayın zararlı ışınları gözümüze gelmiyor.
Alakası bile yok. Filtreli gözlük takmamıza gerek yok. Zararlı ışın ışın yok zaten. Ay yansın.
Ben geceleri de havalı olmak için gözlük takıyorum ama.
Şimdi o zaman hemen bir karşılaştırması yapalım mı? Versus, yani güneş tutulması versus ay tutulması. Nasıl oluyormuş? Güneş tutulması ay, dünya, güneş arasında kalıyormuş. Yani God diye hatırlıyor musun? G, A diye.
Evet.
Burada ise Tonguç Eren benim dünya, güneş ve ayın arasında.
Gıda.
O zaman G, D, A şeklinde bunu bileceğiz. O zaman burada bilmemiz gereken şey şu. Güneş tutulması güneşin gözükmemesi, ay tutulması ayın gözükmemesi.
Aa, mantıklı.
Güneşi biz ne zaman görürüz normalde?
Gündüz.
O zaman gündüz gerçekleşiyor, bir anda gözükmez hale geliyor.
Yani.
Ayı ne zaman görürüz normalde?
Gece.
O zaman gece bir anda gerçekleşiyor ve görmez hale geliyor. Ve şunu unutmayalım, ayın yeni ay evresinde gerçekleşiyor. Zaten ay buradayken gerçekleştiği için yeni ay evresinde oluyor. Buradayken ay da dolunaydı. Dolayısıyla ayı gördüğümüz evre bir anda gözükmez hale gelebilmesi için dolunay olması gerekiyor. Dolunay evresinde gerçekleşiyor Tonguç Eren Bey'im. Ve ay dünyanın gölgesinde kalıyor. Burada dünya ayın gölgesinde kalıyor diyebiliriz. Peki o zaman şimdi senle beraber Tonguç Eren Bey'im geldik. Nereye geldik senle beraber? Bunların daha böyle sistematik gösteriminde. Şimdi bir kere hemen dikkat edelim. Güneşin ışınları geliyor, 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 geliyor. Burada ne oluyor Tonguç Eren Bey'im?
Aya.
Ayın üzerinden dünyanın sadece belirli bir bölgesine, yani şu bölgesine mesela geçemiyor. Bak şu bölgesine geçemiyor. Dikkat ettiysen her tarafına değil.
Güneş tutulması.
İşte buna biz güneş tutulması diyoruz. Peki geldik. Güneşten gelen ışınlar aya gelip normalde yansıyıp dünyaya geliyordu. Dünyanın gece tarafını aydınlatıyor değil mi?
Evet hocam.
Şimdi ne olacak Tonguç Eren Bey'im? Bu aynı doğrultuda olunca ay dolunaydayken buraya ışın gelip buraya yansıtamayacak. Dolayısıyla ay dünyanın gölgesinde kaldı ve Tonguç Evladım Bey'im buradan ışınları yansıtamayacak ve burada da ay tutulması var. O zaman buna biz güneş tutulması, buna da ay tutulması diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Harikasın. O zaman hadi bakalım o zaman süper bir şekilde seninle beraber sorularımıza başlayalım. Sonrasında kızlar erkekler de geliyor, merak etme evladım benim. Kızlar erkekler geliyor, onu da söylemek istiyorum. Doğada gerçekleşen tutulma ile ilgili aşağıda bazı görseller verilmiştir. Bu tutulma ile ilgili aşağıdaki açıklamanın hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakıyorum. İkinci tutulma birinci tutulmaya göre daha dar alanda gözlemlenir.
Birinci tutulma yeni ay. Şimdi bakalım, bir kere bu gece olan bir tutulmaysa o zaman bunun ay tutulması olduğunu biliyoruz. Eğer gündüz olan bir tutulmaysa bunun da güneş tutulması olduğunu zaten gözüküyor bir anda. Karanlık olmuş her yer. Güneş tutulması olduğunu söyleyebiliriz. İkinci tutulma birinci tutulmaya göre daha dar alanda gözlemlenir. Evet, güneş tutulması ay tutulmasına göre daha küçük bir alanda gözlemlenir. Birinci tutulma yeni ay evresinde gerçekleşir. Birinci tutulma yani ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşir. Bu yanlış söylemiş. Bu dolunaydı. Bu yeni ayda olması gerekiyor. Birinci tutulma sırasında dünyanın gölgesi ay üzerine düşer. Birinci tutulma sırasında evet dünyanın gölgesi ay üzerine düşer. Ay tutulmasına doğru. İkinci tutulma birinci tutulmaya göre kısa süre içinde gözlenir. İkinci tutulma 3-4 dakika sürerken bu 3-4 saat sürebilir. Evet, bu da doğru söylemiş. O yüzden cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Ve hadi bakalım geldik şimdi senle beraber nereye? Yukarıdaki görselde verilmiş olayı inceleyerek soruları cevaplayınız demiş. Şimdi bakıyorum bu tutulmanın ne olduğuna bakın. Bu yazılı sorusu, yazılı denemelerimizden bir soru bu arada. Yazılı denemeleri kitabımızdan bir soru. Bu, dikkat edelim. Güneş, dünya, ay yani GDA. Bir kere bu ay tutulması. Dolayısıyla bu ay tutulması olduğu için hemen ay dolunay evresinde bir kere hemen yazalım. Ay tutulması diyelim. Ay tutulması diyelim. Ve tutulma ayın hangi evresinde olur? Ay dolunayken tam gözükürken bir anda gözükemez hale geldiği için biz ayın dolunay evresinde olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bak dikkat edelim. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşmüş. Dolayısıyla ay ışığı yansıtamadığı için burada ne oluyor? Biz ayı göremez hale geliyoruz diyebiliriz. Peki o zaman şimdi hadi bakalım o zaman kızlar erkeklerimiz geldi. Herkes hazırlansın. Süper bir şekilde senle beraber hadi bakalım ilk sorumuza geliyoruz. İlk sorumuzun hemen söylemek istiyorum. Cevabı olarak Tarık, Selin, Burak veya İrem yazmanızı istiyorum. Cevabı ilk söyleyen arkadaşımızı tespit edeceğiz. Hadi bakalım Tonguç ay tutulması ile ilgili ödevi için yukarıdaki görseli hazırlıyor demiş. Tamam, eyvallah. Ay tutulması mı? Ya Allah Allah, bu güneş tutulması ya. Burada ay G, A, D yani güneş, ay, dünya dediğimiz zaman güneş tutulması oluyor. God gibi olunca. Dolayısıyla şimdi burada bir hata var. Dünya ile ayı yer değiştirmelisin. Evet doğru, gerçekten doğru. Yani ay burada olmalı. Ay tutulmasında ay arka tarafta oluyor çünkü GDA olmalı. O zaman diyeceğiz ki bu doğru. Güneş ile ayı yer değiştirmelisin. Güneş ile ayı, güneş öyle asla öyle bir şey olmaz. Ay buraya gidemez, böyle bir şey yok. Güneş ile dünyayı yer değiştirmelisin. Güneş ile dünyayı yer değiştirdiğin zaman bir şey değişmez ki. Ay yine ortada olacak, bu da olmaz.
Ödevi doğru hazırlamışsın. Yanlış, bu da hatalı. Çünkü bu ay tutulması değil, güneş tutulması. Bize ne demiş? Diyor ki ay tutulması ile ilgili görev. O yüzden cevabımız A seçeneği. Kim bildi arkadaşlarımızdan? Evet, ilk bilen arkadaşımızın adını yazmak istiyorum. Ahmet Burak İyi huylu arkadaşımız. Ahmet Burak iyi huylu arkadaşımızı tebrik ediyoruz ve başarının devamını diliyoruz ve hemen geldik yeni sorumuza. Yeni sorumuzda da yalnız 1, 1, 2, 1, yalnız 2 veya 1, 2, 3 yazmanı istiyorum. Tonguç evladım benim, cevabımızın zaten bu olduğu gözüküyor. Şimdi dünya üzerindeki gözlemciye göre dünyanın gölgesinin ayın üzerine düşmesi ile ayın görülmemesi olayı ay tutulması. Ayın gölgesinin dünya üzerine düşmesiyle güneşin görülmemesi güneş. Tam biliyoruz zaten bunu. Güneş, dünya, ay şekildeki konumlarda bulunduklarında ifadelerinden hangileri söylenemez? Güneş tutulması gerçekleşir. Şimdi bir kere burada ay tutulması olur. Bu söylenemez. Böyle bir şey yok. Dünyadan bakıldığında ay görülemez. Evet, doğru. Dünyadan bakıldığında ay tutulmasında ay gözükemez. Dolunay evresindeyken bu doğru. Bu söylenebilir. Hangisi söylenemez diye sormuş bize. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Evet, bu da söylenebilir. Ama bir söylenemez. Dolayısıyla bize söylenemezi sorduğu için cevabımızın A seçeneği olması gerekiyor. Melis Trak arkadaşımızı tebrik ediyorum. İlk bilen arkadaşımız olarak tarihe geçti. Melis Trak arkadaşımızı tebrik ediyorum Tonguç evladım benim. Dolayısıyla evet, beraberliği yakaladılar.
Kızlar beraberliği yakaladı hocam.
Dünya üzerinde, evet süpersin.
Ezeli rekabet.
Dünya üzerindeki gözlemciye göre dünyanın gölgesinin ayın üzerine düşmesiyle demiştik ve bunu yaptık zaten. Niye okuyorsam ben bunu, benim yandı. Evet, şimdi geldik hemen seninle beraber yeni sorumuza. Evet, bu sorumuzda Tonguç evladım benim senden şunu istiyorum. KL, KM, LM veya LN yazmanı istiyorum.
Of.
Kim bilecek çok merak ediyorum. Gerçekten de cevabımızı merak ediyoruz. Yukarıda verilen olaylar güneş tutulması ve ay tutulması sırasında gerçekleşmelerine göre sınıflandırılacaktır. Tamam, hadi bakalım. Buna göre doğru sınıflandırma aşağıdaki hangisindeki gibidir demiş. Ay dünya üzerinden gözlenemez. Ay dünya üzerinden. Şimdi bir kere ay dünya üzerinden gözlenemezse ay tutulması. Gündüz gerçekleşir güneş tutulması. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Yeni ay evresinde gerçek. Şimdi dolunayda ay tutulması oluyordu. Ay gözüküyor.
Yeni ayda güneş tutulması.
Yeni ayda da güneş tutulması oluyordu. Süper. Tutulma uzun süre gözlemlenir, ay tutulması.
Ay tutulması.
Kısa süre güneş tutulması çünkü.
Güneş.
Aralarındaki farkı anlamıştık.
Gözlükle yapılan güneş tutulması, çıplak gözle yapılan ay tutulması.
Harika. Güneş tutulması olanlar L ve M, yani cevabımızın C seçeneği olması.
Buğlem Sahra golü attı hocam. Kızlar 2-1 öne geçti.
Buglem Sahra. Bravo diyorum gerçekten de.
Buğlem %100 kız ismi.
Buglem Sahra ama annesinin hesabı da olabilir.
Aa.
Abasının hesabı da olabilir. Bilemeyiz. Dolayısıyla olsun ama yapacak bir şey yok.
Aa.
Şimdi hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım yeni bir sorumuz. Son sorumuz, hadi bakalım. Yukarıda verilen panolarda güneş ve ay tutulması ile ilgili bilgilere bir hata yapılmıştır. A ile E, hatta şöyle yazın ya. Sadece A yok.
Ya o zaman işte.
A ile E, B ile F, C ile G veya D ile H yazın. Hadi bakalım kim bilecek? Çok merak ediyorum cevabı. Şimdi evet, yukarıda verilen puanlarda güneş ve ay tutulması ilgili bilgiler hata yapılmıştır.
Ezeli rekabetti hocam.
Hangi iki bilgi yer değiştirir hata düzeltilmiş olur. Gündüz yaşanan bölgelerde gözlemlenir. Güneş tutulması doğru. Geniş bir anda yanlış. Koruyucu bir gözlük izlenir. Evet doğru. Birkaç dakika evet doğru. Gece yaşanan bölgelerde gizlenir. Doğru. Dar bir anda yanlış. Geniş bir alan. Çıplak göz evet doğru. Birkaç saat göz evet doğru. O yüzden F ile B'nin yer değiştirildiği B seçeneğinin doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz.
Kazım Doku.
Yok artık ya.
Colin Kazım.
Yok artık ya.
Kazım Doku ile erkekler beraberliği yakaladı hocam.
Kazım Doku arkadaşımızı tebrik ediyorum.
BF dedi ve golü attı hocam.
Evet gerçekten de iyi bildi ve erkeklerle kızlar beraber olarak şampiyonluğumuzu bitiriyoruz.
Aa. Olmaz, beraberlik olmaz.
Ve hadi bakalım o zaman süpersiniz. Süper bir şekilde ödevlerinizi yapmayı ihmal etmeyin.
O zaman Tonguç Cup'ta yarışacağız.
Ödüllü sayfamıza geldik. Ödüllü sayfamızda biliyorsunuz ödüllü soruyu da artık ödüllü sayfamız var ve abone olan arkadaşlarımızdan her birisine her ay hediye veriyoruz. Tonguç Benim aynı zamanda like etmeyi de unutmayın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.